Yılbaşı geceleri bir Taksim'i görelim şimdi dün akşam. Yani 7'de göstermiştim ben size. Buse Alkan gitmişti oraya. Ama tabii 10, 11, 12 daha da kalabalıklaştı. Görelim.
Koskoca bir yıl geride kaldı ve Türkiye 2025 yılına merhaba dedi. Megakent İstanbul'da yılbaşı kutlamaların adresi her zaman olduğu gibi bu yılda İstiklal Caddesi.
Yılbaşını dışarıda geçirmek isteyen binlerce kişi İstiklal Caddesi'ne akın etti. Ziyaretçiler yoğunluk dolayısıyla yürümekte güçlük çekti. Gece boyu kontrol noktaları kuruldu. Havadan drone'la güvenlik kontrolü yapıldı. Herhangi bir olumsuz duruma karşı 15.000 kamerayla İstiklal Caddesi an be an izlendi. Binlerce kişinin güvenliğini sağlamak üzere yılbaşı gecesi İstiklal Caddesi genelinde 60.068 personel görev yaptı. İstanbul Valisi Davut Gül ve İl Emniyet Müdürü Selami Yıldız da gecenin ilerleyen saatlerinde İstiklal Caddesi'ndeydi.
Hem kaçak göçle mücadeleyle ilgili göç idaremizin mobil ekipleri, hem yine resmi ve sivil güvenlik kuvvetlerimiz, aynı şekilde de diğer alanlardaki kamu görevlileri çalışmalarına devam ediyor.
Kutlamalar esnasında korkulan olmadı. Ancak bir eğlence mekanının çıkışında iki grup tekme ve yumruklarla birbirine girdi. Polisin müdahalesinin ardından ayrılan grupta kavgaya karışanlar gözaltına alındı.